Bozuk silah bunlar.
Şerit çekin. Olay yeri incelemeye arayın. Kriminalden ekipler gelsin. Onun dışında semtteki her deliği arayın. Bir de ilk izini bulduğumuz yer. Parkın etrafı, hatta ağaçların kovuğu, çer çöp ne varsa altına bakın.
Baş.
Oraya dönebilir.
Bacım, ne diye gecenin bir vakti kalktın zahmet ettin?
Olur mu dayı? Daha önce görüşecektik de biraz sıkıntı çıkardılar.
Canım, olur. Onlar da ne yapsınlar? Her gelen misafirler bizim kadar ağır değil ki.
Dayı ifade verdin mi?
Bizimkisi ifade sayılmaz. Onlar sordu, biz de usulüne göre cevap verdik.
Dayı seni doktora götürdüler mi?
Gerek yoktu ama yine de götürdüler.
Suç duyurusunda bulunacağım.
Aman bacım, iş çıkarma. Nazlandı, ağlandı, dayanamadı dedirtme bize gözünü seveyim. Hem kötü bir muamelede görmüyoruz. Sen boş ver beni. Yeğenimden haber var mı? Memati de yakalanmış.
Polat hala firar. Memati şu an sorguda. Bizim girmemizi istemedi.
İstemez. O da usulü bilir. Bu kaza neymiş?
Tafsilatını bilmiyorum. Tombalacının adamı içindeymiş. Başka birileri daha. Kamyon çarpıp ölmüşler.
İyi. Tombalacı yokmuş. Kamyon onun altında kalırdı.
Sabah adliyeye sevk edecekler seni. Oradan da ne olacağını bilmiyorum.
Ben ne olacağını biliyorum bacım. Boş ver.
İstediğin bir şey var mı dayı?
Allah razı olsun bacım. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz ardımızda. Sadece şu kantinciyle bir konuş gözünü seveyim. Bana plastik bardakla vermesin şu maden suyunu. Gazı kaçtıktan sonra şişkinliği almıyor Meret.